Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle YouTube'dan bazı şeyleri izleyeceğiz. İlk önce bir YouTube'a gireyim. Gireyim dedim. Evet, Mabel'ın Modaya Rehberliği. Bu şarkıyı ben çok seviyorum ya. Şöyle bir çevireyim.
İçin teşekkürler. Sonraki bölümde görüşürüz. Ay.
Ödüm patladı.
Mabel, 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 Mabel.
Mabel. Ya bayılıyorum bu şarkıyı. <laughs>
Bugün Mabel'ın modaya rehberliği. Kazaklar.
Arkadaşlar, Mabel'ın gerçekte 100 kazağı varmış, biliyor muydunuz?
Çocuklar buna bayılır.
Bence daha fazla.
Gözünü kaldır. Ha, böyle mi? Aa, evet. Ne oldu bey? Bu Mabel. Herkes benim gibi muhteşem görünmek ister ama çoğu insan hayatları çok yoğun olduğundan modaya vakit ayıramaz.
Ay, bir dakika arkadaşlar.
İşte bu yüzden bunu yarattım. Çabuk makyaj!
Merhaba çocuklar, ne yapıyorsunuz?
Neyse tut onu.
Bu pantolon çok dar, kıpırdayamıyorum.
Bize sonra teşekkür edersin.
Eğer bunu izliyorsanız yardım çağırın, düşüyorum. Sus düşüyor.
Ben Stan ve yanıldım şarkı söylüyorum. Neler oluyor?
Güzellik oluyor.
Gerçekten çok kızacaktım. Eğer bu kadar muhteşem görünmeseydi.
<laughs>
Başarı. Caddelere taşıyoruz kızlar.
Arkadaşlar, video çekerken şey yapmayı hiç sevmiyorum. Neydi o, film izlemeyi. Kendi videomu hariç başkasının şeyini niye izliyorum onu bile bilmiyorum. Çılgın saçı oynayayım bari. Ay, başlık ne koyacağım ben bilmiyorum. Buldum. Karışık şeyler 2.
Crazy Hair Salon.
Şarjım 11 arkadaşlar. Evet.
Crazy
Bu yüzden videom fazla uzun çekemem. En az 45 dakikada çekerim.
Hair Salon.
Şaka şaka, bilmiyorum.
Choose your client. I'm Ashley.
Ashley'miş adı.
Do I smell smoke? Just look at my messy hair.
Anam. Tipe bak.
Oh, ooh, that's cold. I love the feel of wind in my hair.
Arkadaşlar ben gerçekten bu tür oyunları sevmem. Daha çok Minecraft severim. Minecraft'ı bundan sonra açarım. Bazı kişiler bunu seviyor da olabilir.
<gasps> Be careful.
Be careful ne be?
<gasps> Be careful. How does it look? How does it look?
Minecraft. Minecraft oynamadan duramıyorum arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki hiçbir kız Minecraft oynar mı diye. Oynar yani. Hop, saçlarımı da şey olarak kestirdim ya. Küt. Uzun saçım daha güzeldi. Elif madam mı? Ben oyunu Türkçe yapmıştım. Dürt. Ya oyunu Türkçe yapmıştım ben ya. Şimdi bir saat bunun açılmasını bekleyeceğim. Bir yıl sonra. 3000 yıl sonra. Ya açıl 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 açıl. Ben kaç yaşıma geldim. Hadi. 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 Hadi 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 hadi. 3000 yıl sonra git geldi açıldı yani. Arkadaşlar bugün cuma. Arka sokakların yeni bölümü. Vallahi vallahi. Ben sonsuzluğa mı düştüm? Hey, ben bu alanı böyle mi yaptım en son? Yap. Oh. Arkadaşlar inşallah ende gidebiliriz. Sonsuzluğa. Arkadaşlar neden gerçek modda yani canlı modda oynayamıyorum söyleyeyim mi size? Çünkü ben çok korkuyorum. Ne alaka diyeceksiniz. Neden korkuyorsun diyeceksiniz. Çünkü ben bu oyunda hayatımda hiç şey oynamadım ya. Neydi o? Canlı modda. Gerçek modda. Ay kafam karıştı, öldüreceğim kendimi.
Ah, of of of. Unuttum. Nether'a mı gitsem? Ama ben Enderman'ları çok severim. Enderman'ın neyini seviyorum ben ya? Aha, eksik olan şeyi biliyorum. Tabii ki de bu. Tabii ki. Evet. Hiçbir şey yok. Arkadaşlar inşallah şeye gidebilirim. Enderman dünyasına. Arkadaşlar sizi sıkmak hiç istemem ama maalesef bugün bir slime videosu çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ne dersiniz? Evet mi? Hayır mı? Şimdi birazdan yorum varsa bakarım. O kadar az şeyim var ki arkadaşlar. Videom. Yorum bile gelmemiştir. Öyle düşünüyorum. Arkadaşlar ilk videom şuydu. Dombili bu, dombili bu, dombili bu. Emirhan diyordu onu. Şöyleydi. Dombili bu, dombili bu, dombili bili bili dombili bu falandı. Dombili bu ne bir kere? Denemelerdi ya arkadaşlar. Denemelerde Emirhan kendini kaybediyor. Dik yapacağım yapacağım, banana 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 yapacağım. Ben yapacağım, sen bir dur diyor sürekli. İşte öyle. Erkekler işte. Olmazsa bir daha burada video çekmem. Yemin etmem ama. Olmadı video çekmeyeceğim bir daha. Bu videoyu burada kapatacağım. Şaka şaka. Oha 8 dakika olmuş. Ciddiyen kapatacağım. Arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve bye.